Yerel seçimlere az bir zaman kaldı. Afyonkarahisar'da CHP ve MHP adaylarını belirledi. Sıra iktidara geldi. Adayların açıklandığı bu dönemde halka siz belediye başkanı olsaydınız ilk projeniz ne olurdu diye sorduk. Siz bir belediye başkanı olsaydınız ilk projeniz ne olurdu?
Ya toplu taşıma olması daha iyi olur yani. Yani öğrencilere yardım falan ediyorlar ama bunlar olmaması lazım yani. Esasında biz öğrenci değiliz. Yani toplumsal olarak toplu ulaşım. Mesela ben İstanbul'da yaşadım. Bu tramvaylar olsun, metrolar olsun. Yani yapılması gerekiyor yani. Mesela İstanbul'da yapılmadı, hiçbir şey yapılmadı yani. Yani burası temiz yani. Ben buraya yeni yerleştim. Yani iyi gördüm yani. Bu kadar.
Afyon için farklı bir proje yapsaydınız bu ne olurdu?
Yani yapılmış yani, bundan fazla yapılamaz yani de. Ancak şu kale için teleferik düşünülebilir yani. Teleferik var ya kale.
Şu an yapımına başlandı, bir inşaatı var.
Yani o yapılsın, bir şey yok yani. Ben iyi gördüm yani, ne bileyim, çalışmış belediye başkanı da. Yani iyi gibi gördüm yani, evet.
Belediye başkanı olsaydım vallahi ilk benim bir özel çocuklarımıza çok güzel şeyler düşünürdüm.
Yani çocuklarımızı, gençlerimizi spor alanına daha çok yöneltirdik.
Gençlerimizi.
Sporda onlara daha çok destek olup daha çok iş sahası açardık onlara.
Evet.
O şekilde düşünüyorum. Yani çünkü spor yapan insanların hiçbir zaman için zarar da gelmiyor. Afyon'da da çok kıymet bilinmiyor sporun. Yani ne yapacaksın, topun peşinde mi koşacaksın, ama öyle değil işte. Yani sanat, müzik, sosyal aktiviteler daha fazla olsun isterdim.
Evet.
Gerçi belediyemiz çok güzel destekler, projeler yaptı da katıldık biz de onlara, değil mi abla?
Evet, çok güzel yani.
Yani daha da iyisi olabilirdi. Şu anda bir anda sorunca o kadar çok eksiğimiz var ki hangisinden başlayacağımı bilemedim yani.
Yani eksik bitmez ya. Gerçekten eksiklerimiz bitmez hani zaman zaman tabii ki. Ama inşallah gençlerimizi daha da güzel böyle hani şeylerimiz olsun inşallah. Gelecek güzel olsun. Yani ne bileyim gençlerimize de her türlü şey olsun. Hepimizin yani güzel ortamları olsun isteriz yani. Mesela bayanlarımıza, ev hanımlarınızı çok güzel şey isterdim. Böyle çalışalım yani. Ayaklarımızın üstünde duralım.
Güzel böyle fabrikalar açılsın isteriz yani. Bunları çok istiyoruz.
İşte şiddete uğramış bayanlarımıza böyle ben yani mantı evi gibi belediyenin halk ekmek açtı ya.
İnşallah. Evet.
Bütün bayanlara böyle çalışmak isteyen bayanlara mantı, tekstil biraz daha böyle arttırabilirdim.
İlk projem efendim her semte, her mahalleye Avrupa olduğu gibi bir çöp kutusu koyardım ki çöplerin sokağa atılmasını engellerdim ve çocukların o çöpler içerisinde oynamasını ve efendime söyleyeyim dünyayı gelecek ilerideki belki kötü bir hastalıktan korurdum. Birincisi bu. İkincisi efendime söyleyeyim Afyon'da mümkün olursa efendim kültürel bir şey yapmak isterdim. Gelişme. İster efendime söyleyeyim müzik üzerine olsun, ister efendime söyleyeyim sanat üzerine olsun veyahut da efendime söyleyeyim halkımıza şunu şey yapardım, ister ederdim. Mümkünse herkesin bir kendisinin sorumluluğu ve görevi var efendim, şehrimizi temiz tutması. Benim tek arzum bu efendim.
Ben belediye başkanı olsaydım öncelikle Afyon trafik problemini mutlaka çözerdim. Çünkü bence şehrimizin en büyük problemi trafik. Afyon'a gelen yerli veya yabancı turistlerin hepsi bu konudan şikayetçi zaten. Söyle.
Afyon için farklı bir proje yapsaydınız bu ne olurdu?
Farklı bir proje yapsaydım öncelikle gastronomi şehriyiz. Ön plana tutmaya çalışırdım. Çünkü öncelikle uzun çarşıya girdiğiniz zaman zaten görüyorsunuz. Özellikle lokumumuz, sucuğumuz çok fazla revaçta şu anda. Bunu daha ön plana çıkarmaya çalışırdım.
Ben tamamen trafik sorununu çözmeye çalışırdım. Toplu alanlarda trafik problemi çok görüyorsunuz. Her yer araba. Yeni sistemlerle dahil en ufak park ettiğinizde insanlar ceza yemeye başladı. Yapılanmaya önem vermek lazım. Yapılan yeni apartmanların altı mutlaka otopark şeklinde yapılırsa bu problemler çözülür. Ceza kesmek herhangi bir şeye çözüm sağlamıyor. Belediye başkanı olsam ilk icraatım bunlardan biri olurdu herhalde.
Afyon için bir tramvay çalışması olabilir yani.
Peki neden?
Ulaşımları zor. Dolmuş olsun zaten sürekli çok geliyor. Hani şey oluyor. Dolu geliyor. O da sıkıntı yaratıyor ya.
İlk projem öğrencilerimize, yani şu andaki bütün ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerimize kesinlikle önce bir sabah kahvaltısı bir de öğlen yemeği olurdu. Yani benim ilk vereceğim iş bu olurdu yani.
Afyon için farklı bir proje yapsaydınız bu ne olurdu?
Şimdi Afyon için yapılabilecek en büyük proje bence bizim meşhur olan neyimiz? Sucuğumuz, kaymağımız. Kesinlikle bir tane kaymak ve sucuk için ihracat açısından bir kaymak evi gibi bir şey yapılması lazım. Neden diyeceksiniz? Turizm sektöründeyiz. Neyimiz var? İnsanlarımız bizim için niçin geliyor buraya? Sucuk.
Termal. İşte buradan giderken de ne götürüyorlar? Sucuk götürüyorlar, kaymak götürüyorlar. Ya o kadar işte dombey kaymağı diyorlar, ne bileyim inek kaymağı diyorlar ama bakıyoruz sonunda krema kullanıyorlar insanlar. Ve sonra alan müşterimiz bir daha gelip almıyor. Bunun için Afyon Belediyesi tarafından bunun yapılan ama üniversitede yapılıyor bu iş. Aslında bütün köylerin yapılabileceği kaymağı bir yerde toplayıp tek elden ihracat yapılsa veya oradan satış yapılsa hem üretici kazanır hem Afyon kazanır bence.
Ben belediye başkanı olmuş olsaydım öncelikle Afyon'u dünya çapında tanıtırdım bu şehrimizi. Çünkü Ege bölgesinin nadide şehirlerinden bir tanedir. Termal turizmin başkentidir. Bölge olarak çok güzeldir. Frig Vadisi üstünde kurulmuş, medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir şehrimizdir. Ne olabilir buraya? Termal turizmi dünyaya tanıtırım. Mesela bir Gazlıgöl beldemiz var. Gazlıgöl beldesinin kardeş şehir ilan ettiği Fransa'da Vichy kentini Gazlıgöl'le tanıtımını sağlardım. Yani tüm insanları Gazlıgöl'e davet ederdik. Yani suyunun şifalı olduğunu herkese belirtirdik, anlatırdık yani. Tamamıyla tanıtım olurdu bu memleket için. Çünkü memleket güzel bir memleket. Havası, suyu, yemekleri ya olabilirdi yani.
Afyon için farklı bir proje ortaya koysaydınız bu ne olurdu?
Farklı proje, sularını tanıtırdım yani. Termal suları, bir Denizli gibi, bir Pamukkale gibi dünyaya açılırdı yani burası.
İlk projem buraya futbol A takımına veya futbol A akademi ligine yani güzel yatırımlar düşünürdüm. Çünkü yani Afyon'umuzun buna ihtiyacı var. Bu Afyon'un insanların, gençlerinin buna ihtiyacı var.
Mesela Eskişehir, ben Eskişehirliyim aslında. Eskişehir gibi mesela bu sadece ana caddelerden değil de öbür şeylerden tramvay. Trafiğini rahatlatacak mesela bu Gazlıgöl Caddesi, efendime söyleyeyim bu şey caddesi, Ambar yolu diyorsunuz ya, orası şey, oraları rahatlatacak tramvay yolu düşünürdüm yani. Belediye başkanı olsaydım.
Afyon'u biraz daha büyütürdüm. İş sahası açardım. Organize sanayide bir sürü yer var. Tekstil fabrikaları. Mesela şu TOK Bursa'ya değil de yatırım olarak Afyon'u düşündürürdüm. Afyon'u biraz daha geliştirirdim. İş sahasını genişletirdim. Bir.
Afyon için farklı bir proje yapsaydınız bu ne olurdu?
Tabii Afyon için alışveriş merkezlerini biraz daha çoğaltırdım. İnsanların iş hakkını biraz daha kolaylaştırırdım. Geliştirmek lazım. Yani organize sanayide bir sürü arsalar var. Oralara tekstil fabrikaları, bir iş sahası. Yani yapılırsa daha güzel olur, daha gelişir. Daha hoş olur yani.